İklim aktivistleri son günlerde tablolara saldırılarıyla konuşuluyor. İngiltere'nin başkenti Londra'daki National Gallery'de aktivistler Van Gogh'un Sunflowers, Ayçiçekleri adlı tablosuna çorbayla saldırmıştı. Almanya benzer bir saldırının ikinci adresi oldu. Letzte Generation, Son Kuşak adlı çevreci grup üyesi iki aktivist iklim değişikliğine dikkati çekmek amacıyla Potsdam kentindeki Barberini Müzesi'nde sergilenen Fransız ressam Claude Monet'in Les Mueles, Saman Yığınları serisinde yer alan bir eserine patates püresi attı. Bir kadın iki kişi ellerindeki kapların içindeki püreyi değeri yüz on milyon doların üstünde olan ünlü esere fırlattıktan sonra ellerini yapışkanla tablonun altındaki duvara yapıştırdı. Gruptan yapılan açıklamada, bu Monet'i tabloyu sahne, kamuoyunu da seyirci yapıyoruz. Fosil ilerleyişin hepimizi öldürdüğünün topluma yeniden hatırlatılması için bir tabloya patates püresi atılması gerekiyorsa o zaman size bir tablo üzerine patates püresi veriyoruz ifadesi kullanıldı. Eylemi gerçekleştiren kadın da insanlar açlık çekiyor, insanlar donuyor, insanlar ölüyor. Bir iklim felaketinin içindeyiz. Sizin tek korktuğunuz bir tablonun üzerinde domates çorbası veya patates püresi olması. Benim neden korktuğumu biliyor musunuz? Bilimin iki bin ellide ailelerimizi besleyemeyeceğimizi söylemesi. Dinlemeniz için tablonun üzerinde patates püresi mi olması lazım? Yemek için kavga etmek zorunda kalırsak bu tablonun hiçbir değeri olmayacak diye seslendi. Brandenburg Emniyet Müdürlüğü Sözcüsü, olaya ilişkin iki kişinin gözaltına alındığını ve haklarında mekana izinsiz girme ve mala zarar verme suçlamasıyla soruşturma başlatıldığını belirtti.